Herkese merhaba. Volkan Demirel'in babası Ali Hacı Demirel hayatını kaybetti. Vefat haberini alan Volkan Demirel ve eşi büyük üzüntü yaşadı. Eski milli kaleci ve teknik direktör Volkan Demirel'in babası Ali Hacı Demirel 71 yaşında yaşamını yitirdi. Akyarlar Mahallesi'nde yaşayan eski milli kaleci ve teknik direktör Volkan Demirel'in babası Ali Hacı Demirel saat 16 sıralarında göğüs ağrısı şikayetiyle evinde fenalaştı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapıldıktan sonra bölgedeki özel bir hastaneye sevk edildi. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen Ali Hacı Demirel yaşamını yitirdi. Hastaneye gelen Volkan Demirel ve eşi Zeynep Demirel aldığı acı haber karşısında derin üzüntü yaşadı. Ali Hacı Demirel'in cenazesi defin için hava yoluyla İstanbul'a gönderileceği belirtildi. Türkiye Futbol Federasyonu ve Fenerbahçe Kulübü Teknik Direktör Volkan Demirel'in vefat eden babası Ali Naci Demirel için başsağlığı mesajı yayınladı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan paylaşılan mesajda A milli takımımızın eski kalecisi 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası futbol elçimiz Teknik Direktör Volkan Demirel'in babası Ali Naci Demirel'in vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Merhum Ali Naci Demirel'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileriz denildi.